Evet, herkese günaydın. Bugün 2020 av sezonu açılışı. 23 Ağustos Tekirdağ'dayız. Bıldırcın avına geldik. Biraz daha güneşin doğmasını bekliyoruz. Tarlaların biraz daha böyle çok çiğ yağmış. Kurumasını bekliyoruz. Herkese rast gelsin. Kazasız belasız avlar diliyorum. Evet Furkan Bey, bugün
Vallahi dostlarımızdan çok iyi istihbaratlar aldık iyi kuş olduğuna dair.
niçin bu mera?
Bakalım işte. Bugün çocuklar gibi şeniz. Avcı bayramı açılış. Uykusuz gecelerimizin sonunda böyle heyecanla geldik.
Furkan Bey, yeleğiniz çok güzel ya.
Abi geçtiğimiz yıllarda birkaç tehlike yaşadık.
<laughs> Öyle deme ya, o kuş adam ya.
O kuşu ödeme ya.
O olmasa millet ne? Solda sende.
Dayı ben yerini kaybettim, sen git. Ya doğru, içeride hiç kuş yok ha.
Lan tüfek atamadım lan.
Ha. Tamam. Çok kalktı ya.
Evet.
10-15 kuş kalktı.
Sezon ilk bıldırcınını vurduk. Uzak.
Kulak atma. O siktir. Ya görüyorum kuşu.
Oğlum. Şey lan bu.
Dayı malzeme mi almıyor ya?
Tüfek oğlum bu.
Bravo. Ona tam bak. Ay amına koyayım.
Lan kuşu kaçırdım. Yerini şey yaptım. Şu tarlaya da bakalım dönüşte. Az şöyle açalım mı ya? Uçuyor zaten. Aa gitti.
Senin tüfeği bir versene bana. Bir tık atabilir miyim? Bir şeyine bakacağım.
Tabii lütfen.
Aman abi 17 milyarlık tüfek.
Dayı şeyde sıkıntı yok.
Çedet, onda da çedet var.
Yok yok şeyde sıkıntı yok. Değiyor da. Abi kuş düşmüyor ya.
Oo, bu şey mi, kinetik mi?
Ha.
Aa.
Açık mı Mehmet? Açık.
İki fişek koydum. Nasıl açılıyor bunun emniyeti, böyle mi?
He.
Aç.
Devam dayı.
Dayı bu tüfek oğlum gözlemede gelişi çok iyi lan.
Ha.
Lan ne biçim gitti bıldırcın, gördün mü? Havada böyle böyle yaptı kuş. Vurdum.